Amerikan Güneybatısı, uçsuz bucaksız kanyonları ve çölün ortasında yükselen mesalarıyla güneşin amansızca kavurduğu bir coğrafya. Burası aynı zamanda cesur savaşçılar ve usta avcılar olarak bilinen Apache halkının da evi. Apaçiler bu topraklara derinden bağlılar. Tek bir kabileden ziyade Güneybatı'ya yayılmış birçok gruptan oluşuyorlardı. Her grubun kendine ait bir bölgesi, gelenekleri ve liderleri vardı. Ancak hepsi ortak bir dili ve kültürü paylaşıyordu. Onlar Ndi yani halk idi. Apaçiler bu çetin topraklarda nasıl hayatta kalacaklarını biliyordu. Çevrelerinin ustasıydılar. Bitkilerin ve hayvanların her bir parçasını kullanırlardı. En kurak mevsimlerde bile suyu nerede bulacaklarını bilirlerdi. Toprak, ihtiyaç duydukları her şeyi sağlıyordu. Apache halkı doğayla uyum içinde yaşardı. Toprağa ve tüm canlılara saygı duyuyorlardı. İnançları doğal dünyaya derinden kök salmıştı. Hayvanların ruhlarına ve elementlerin gücüne saygı gösterirlerdi. Erkekler geyik ve bufalo avlarlardı. Kadınlar bitki ve meyve toplardı. Aileler wickiup veya tipi çadırlarda yaşıyordu. Bu konutlar basit ama etkiliydi. Hayat her zaman kolay değildi. Vahşi hayvanlar ve rakip kabilelerden gelen tehlikelerle karşı karşıyaydılar. Ama dirençliydiler. Yabancıların gelişi Apache yaşam biçimini alt üst etti. İlk olarak İspanyollar altın ve toprak arayışı içinde geldiler. Yanlarında Apache'lerin hızla benimsediği atları getirdiler. Atlar, seyahatlerinde ve avlarında yeni bir hız ve özgürlük sağladı. İspanyollar, Apache'leri misyonlara zorlamaya çalıştı. Bu durum çatışmaya yol açtı. Apache'ler topraklarını korumak için karşılık verdi. Daha sonra Amerikan yerleşimciler gelmeye başladı. Onlar da Apache topraklarını istiyordu. Bu durum daha fazla çatışmaya neden oldu. Geronimo ve Cochise gibi ünlü Apache liderleri bu dönemde ortaya çıktı. Yerleşimcilerin ve askerlerin ilerlemesine karşı direnişin sembolü oldular. Dördüncü bölüm: Kızılderili lekesi. Kızılderili terimi aşağılayıcı ve insanlıktan çıkarıcı bir terimdir. Apaçiler de dahil olmak üzere yerli Amerikalılara atıfta bulunmak için kullanılmıştır. Bu terim önyargı ve cehaletten doğmuştur. Yerli halkların karşılaştığı ırkçılığı ve ayrımcılığı yansıtır. Kelimenin kökeni büyük olasılıkla bazı kabilelerin derilerine kırmızı toprak boyası sürme uygulamasından gelmektedir.
Ancak sömürgecilerin ağzında bir hakarete dönüştü. Yerli Amerikalılara karşı şiddeti ve zulmü haklı çıkarmak için kullanıldı. Kızılderili kelimesinin kullanımı son derece rahatsız edicidir. Zararlı kalıp yargıları devam ettirir. Yerli Amerikan kabilelerinin zengin tarihine ve kültürlerine saygısızlık eder. Maruz kaldıkları adaletsizliklerin acı verici bir hatırlatıcısıdır. Bugün bu terimi kullanmak kabul edilemez. Yerli Amerikan halkından bahsederken saygılı bir dil kullanmalıyız. Geçmişten ders almalı ve anlayış ve eşitliğin olduğu bir gelecek için çalışmalıyız. 5. Bölüm. Apache ruhu var olmaya ve canlanmaya devam ediyor. Akıl almaz zorluklarla karşılaşmalarına rağmen Apache ruhu hala dimdik ayakta. Zorla yerinden edilme, kültürel kopukluk ve ayrımcılığın acısı kimliklerini yok edemedi. Bugün Apache halkı mirasını korumak için çalışıyor. Çocuklarına Apache dilini öğretiyorlar. Hikaye anlatımı, dans ve sanat yoluyla geleneklerini yaşatıyorlar. Apache'ler hikayelerini dünyayla paylaşıyor. Başkalarını tarihleri ve kültürleri hakkında eğitiyorlar. Dünyanın her yerindeki yerli halkların hakları için savunuculuk yapıyorlar. Apache'lerin hikayesi, direncin, direnişin ve yeniden doğuşun hikayesidir. Bize zorluklar karşısında bile umudun ve kültürel kimliğin varlığını sürdürebileceğini hatırlatıyorlar. Bize tüm kültürlere saygı duymanın ve insanların yuva dedikleri toprakla olan bağlarına saygı göstermenin önemini hatırlatıyorlar.